Merhabalar dostlar, sekiz Temmuz iki bin yirmi dört sekiz yirmi yedi geçe kamuyu aydınlatma platformu arkadaşlar. Q N B Finans Yatırım Menkul Değerleri A Ş'nin özel durum açıklama geldi. Horoz Lojistik Kargo Hizmetleri ve Ticaretle ilgili arkadaşlar. Fiyat istikrarı sürecinin sona ermesi. Bakın Horoz hissesi arkadaşlar, hemen bakalım nedir ne değildir diyor. Horoz Lojistik Kargo Hizmetleri ve Ticaret A Ş'nin yirmi dokuz otuz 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 bir Mayıs tarihlerinde elli beş liradan arkadaşlar halka arz olmuştu biliyorsunuz. Şu andaki bugünkü kapanış kırk altı lira otuz iki kuruş ki yaklaşık olarak arkadaşlar yüzde yedi yüzde sekiz civarında bir eksi de onu söyleyelim. Ee, otuz günlük bir fiyat istikrar süresi vardı. Bu altı Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde sona erdiğinin bilgisini veriyor. Şirket paylarının BIST'te işlem görmeye başlamasını takiben, takiben geçen otuz günlük süre içerisinde şirket payları üzerine fiyat istikrarı işlemleri gerçekleştirilmiştir. Gerçekleştirilen işlemlere ilişkin detaylar ekte yer almaktadır diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Çok da bir işe yaramış gözükmüyor. Dediğim gibi yüzde yedi yüzde sekiz gibi eksi olan bir hisseden bahsediyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.